Evet, herkese günaydın. Ee, hoş geldiniz. Ee, ben bugün STEM ile Sosyalleş ve Eğlen, STEM Kamp isimli e, çalışmamı aktaracağım. E, İsmim Selçuk Yusuf Arslan. Ankara'da Altındağ Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğretmenlik yapıyorum. E, bazı uluslararası projelerin elçiliğini yapıyorum. Scientix, Science on Stage ve son şimdi aslında Science on Stage Europe Festivali'nden bağlandım. E, otel odasında bağlanıyorum. Birazdan e, çalışmaya gideceğim. E, STEM Camp'tan kısaca e, bahsedecek olursam aslında STEM Camp'lar Amerika'da son derece yaygın ama e, Türkiye'de çok fazla örneği yoktu. Biz yirmi üç yirmi dört Nisan iki bin on dokuz tarihlerinde e, bu çalışmayı yapmıştık. Amaç ortaokul öğrencilerinin STEM yaklaşımıyla öğrenmekte zorlandıkları konuları eğlenceli bir yolla öğrenirken bir taraftan da sosyalleşmelerini e, amaçlamaktı. E, bunu Avrupa Komisyonu'nun dört yıldır düzenlediği STEM Keşif Haftası kampanyası kapsamında düzenledik. E, Avrupa Okul, Okula her yıl Şubat ve Nisan aylarında STEM etkinliklerin artması için bir hafta düzenliyor. Aslında bu hafta iki ya üç ay sürüyor ama özellikle yirmi üç otuz Nisan arasında da ortalama bir tarih söylüyorum. Yani Nisan'ın son haftası en fazla etkinliğin olduğu süreç oluyor. Yüz binlerce öğrenci, öğretmen katılıyor bu etkinliklere. Birçok okul, okul dışında da diğer paydaşlar katılıyor. Biz de aslında bu haftada bir etkinlik olarak bunu tasarlamıştık. İki gün sürdü program. yirmi üç Nisan'da başladı. yirmi üç Nisan olma nedeni hedef kitledeki aslında öğrencilere eğitim yoluyla onları ödüllendirmek gibi düşünmüştük. Pro ilk gün program on üçte başladı. Akşam yirmi bir otuza kadar devam etti. Birazdan zaten bir video izleteceğim ve orada ayrıntılarını da göreceksiniz. Tabii öğrencilerin büyük kısmı birbirini tanımıyordu. Birbirini tanımadığı için işte buz kırıcı etkinlikler oldu. İlk gün yedi atölye oldu. İkinci gün üç atölye oldu. İşte öğrenciler aslında sadece STEM etkinliklerine katılmadılar. Bir taraftan da birbirleriyle sosyalleştiler. Zaten mottomuz da STEM'le eğlen ve sosyalleşti. İkinci gün sabah başladı. on altıya kadar devam etti. En son e, sertifika töreniyle birlikte sonlandı. Etkinliğin yapıldığı alan Ankara'yı bilenler için Ankara'da Altınköy Açık Hava Müzesi'nde e, etkinlik yapıldı. E, bu müzedeki konakları benim okulum işletiyordu. Aynı zamanda belediyeden de destek alarak bu alanı kullanma şansı elde ettik. E, tarihi bir dokusu var aslında bu alanın. İşte Kastamonu çanta evleri şeklinde yapılmış ve e, doğal bir ortam. Bu da öğrencilerin ilgisini çekti. Birazdan e, videoda bunu da net bir şekilde göreceğiz. E, gönüllü eğitmenlerimiz e, Gazi Üniversitesi'nden e, hocamız Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, Sefa Merve Kılıçaslan, Merve Adıgüzel, Semih Sandemir, ben, Merve Özer ve Tolga Aygün hocalarım e, bu etkinlikte gönüllü olarak atölyeler açtılar. E, bir taraftan e, bu atölyelerde aslında arka planda destek veren, yani arka plandaki işleri yapan da e, meslek lisesi öğrencileriydi. E, ondan fazla öğrenci gönüllü olarak bu atölyelerde çalıştılar ve sürecin sağlıklı bir şekilde ilerlemesini sağladılar. Projenin maliyetinden de aslında biraz bahsetmek istiyorum. Burada e, tamamen okul imkanlarıyla bu projeyi yapmaya çalıştık. İşte okuldaki konaklama bölümü e, konaklamayla ilgili işlemleri yaparken yiyecek içecek bölümü kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerini organize etti. Yine gönüllü bir kurum e, alana laptoplar getirip kodlama, kodlamayı merkeze alan STEM atölyesinin gerçekleşmesini sağladı. Yine gönüllü bir kurum, e, birazdan izleyeceğimiz video ki ben video uzun olduğu için beş dakikaya onu sıkıştırdım. Ses, gerçek bir ses değil, hızlı ilerleyecek. E, bu videonun hazırlanmasını, fotoğrafların çekilmesi konusunda destek oldu. E, sadece projenin tek maliyeti <clears throat> burada gördüğünüz e, görseller, öğrencinin tişörtleri ve şapkalarıydı. Bu da o zaman e, yaklaşık bin T L tutmuştu. Şimdi video var. İsterseniz videoyu izleyelim. Neler olmuş e, bakalım. Ben e, sesi ekledim mi hatırlamıyorum. Hemen onu bir kontrol edeyim. Evet.
Slide hala.
Gelmedim Ferhat Hocam.
Şu an slaytınız hala ilk slaytta yani görüntü olarak.
İlk slaytta mı?
Ha, evet.
Hmm. O zaman paylaşımda bir sorun var. Ben o zaman durdurup tekrar paylaşayım. Hemen. Şu ekran paylaşayım herhalde. Şu an gözü görüyor musunuz?
Şu an görüyoruz hocam.
O zaman ben hızlıca önceki fotoğrafları da aslında göstermek istiyorum. Zamanımız var. Evet, şöyle e, geçeyim. E, ortam buydu, onu göstermiştim. Gönüllü e, hocalarımızdan bahsetmiştim. Gönüllü öğrenciler. E, maliyette, maliyetten bahsetmiştim. Şimdi videodan o zaman kaldığım yerden devam ediyorum.
Oyun anlatacağım size, ona göre oynayacağız. Bunlar etrafında ikinci bir halkada istedikleri gibi hareket edebilirler.
Bakın oyun olarak algılıyoruz ama bilimsel, farkında mısınız? Sonuçlarımız harika çıkıyor. Çocuklar bunların tam anlamıyla bilimsel tahta parçası kullanmışız biz burada. Eş anlamlı sözcük söyleyin. Söyle.
Yaratmış. Oradaki canlıları falan yiyebilir yani kendi yer, yer yaptığı için.
Evet, bir e, alan oluşturmuş.
Deniz canlıları, kurbağalar ve e, karada yaşayan canlılar su içerek faydalanabilirler.
Yüzey kısmı yansıtıcı özellikle. Buraya yerleştireceğiz. Bakın C D'yi böyle çapraz bir şekilde koyduk. Ve tam C D'nin karşısına gelen yerde bir delik var. Evet, görmek için yani baktığınız zaman C D'yi görüyorsunuz, yüzeyini.
Evet, videoyu hızlandırılmış bir şekilde e, izledik. Aslında bunun e, sonunda öğrenci görüşleri, gönüllü hocalarımızın görüşleri de var. E, buradaki soldaki Q R kodu okutursanız videoya ulaşabileceksiniz. Sağdakiyle de e, atölyelerle ilgili ayrıntıların da olduğu bloğa erişebileceksiniz. Ben birkaç saniye bekleyeyim almak isteyenler için, sonra devam edeyim. E, bu çalışma STEM Keşif Haftası kapsamında Avrupa Okulu Ağı'ndan ödül aldı. En iyi projelerden biri seçildi. Aynı zamanda G E S ödüllerinde de STEM kategorisinde finalist oldu çalışma. Burada öğrencilerden de geri bildirim aldık. Genel olarak öğrenciler şundan bahsetti. STEM yaklaşımının ne olduğunu bilmemelerine rağmen aslında geri bildirimlerinde, geri bildirimlerinde işte STEM yaklaşımının gerçek dünya problemlerine odaklanması, disiplinler arası olması, öğrenciyi merkeze alması gibi özelliklerini geri bildirimlerinde vurguladıklarını gördük. Bu da aslında yaklaşımın etkin bir şekilde kullanıldığını gösterdi.
E, tabii burada atölyeler seçilirken de önceden öğrencilerden e, veri toplayıp onların okulda zorlandıkları konuları seçmeye çalıştık ve e, genel olarak okulda da bu şekilde işleseydik e, daha iyi anlayabilirdik e, gibi geri dönüşler oldu. Genel olarak bütün geri bildirimler e, olumlu oldu ve aslında öğrenciler sonraki yıllarda da tekrar STEM kampın yapılıp yapılmayacağını sordu ama araya pandemi girdiği için STEM kampı devam edemedik. Umarım önümüzdeki yıllarda tekrar yapabiliriz. Çünkü bu gerçekten gönüllü bir çalışma ve öğrenciler için çok keyifli oldu. Onların mutluluğunu görmek eğitmenleri ya da projeyi yürüten kişileri de gerçekten mutlu ediyor. Ben katıldığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sanırım üç dakikamız var. üç dakikada sorularınızı cevaplamak isterim.
Değerli hocam, güzel paylaşımı için e, teşekkür ederiz. Gerçekten e, o süreci az çok yakından bildiğim için öğrenciler için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Sorusu olan hocamız varsa söz hakkı verebiliriz e, Selçuk hocamıza.
Teşekkür ederim bu arada Ferhat Hocam. Siz de planlama aşamasında destektiniz ama o, o ara gelemediniz. Ee, onu biliyorum. Siz de normalde burada olacaktınız. Keşke e, olsaydınız çok daha güzel olacaktı ama umarım bir sonrakinde birlikte oluruz.
Umarım hocam. Sorusu olan hocamız veya katkıda bulunmak isteyen hocamız varsa söz hakkı verebiliriz. Sanırım yok.
Hocalarımızın eğer sorusu olursa sonra da bana e, ulaşabilirler. E, sonra da yardımcı olmak isterim, sorularını cevaplamak isterim.
Hocam çok, tekrar çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çalışmalarınızda hem ülkemizi hem de eğitim sistemimizi uluslararası boyutta temsil ediyorsunuz. O yüzden e, emekleriniz inşallah daha da iyi yerlere gelir ve daha güzel karşılığını ülke çapına yayılır. E, siz değerli öğretmenlerinizi tanımak, aynı zamanda akademik kimliğinizi de bildiğiniz için e, bence biz öğretmenlere çok çok değer katacaktır. O yüzden tekrar tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ferhat Hocam. Ee, güzel bir konferans diliyorum. Ee, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek dileğiyle.